İlk videolar girişsiz başlar. Başladık zaten.
Tamam hadi. Sıra bende.
Hadi bak. Şans kimde varsa.
Ali Kaan'a kilitledik.
Abi hep turuncu kartlar sana geldi herhalde.
Evet, Ali Kaan'ı iki tane kilitledik. Rengi değiştirelim.
Herkese mavi mi geldi? Bende mavi çok az.
Bende de şu var.
Aa, yeşil yaptı.
Bende tüm renkler aynı. Sadece bir tane yeşil vardı. Bir tane de kırmızı var.
Oy.
Eyvallah.
Hadi.
Renk artık sarı beyz.
Eyvallah.
Velit oynamıyorsun.
Ya ben oynamıyorum.
Lan Sadi.
Aa, şarm yok.
Aa, hadi.
Camda 4 tane kaldı. Camda 4 tane kaldı.
Oğlum çok konuşuyorsan çok konuşma.
Aa.
Ya bak Ali niye öyle sesler çıkartıyor? Deli misin?
Aa.
Lan niye bana sıra gelmiyor?
Bak.
Abiler biraz da ben oynayayım.
Ben Ali'ye sürekli kart cana pardon.
Fark ettim.
Abi Velit'e bak.
Evet.
Velit'te 2 tane kart kaldı. Velit'te 2 tane kart kaldı. Hadi.
Hayır.
Arkadaş artı ver.
Mavi yapın. Mavi yapın. Ulan.
Hadi abi.
Hayır Ali bana, Ali'nin kartları bana geldi.
Maviye bak.
Ya niye yaptınız ya?
O sıfır bastı, neden değiştirmedi kartlar?
Birisiyle değişti o.
Birisi mi değiştirdi?
Ben değiştirdim.
Sen kimi değiştirdin?
Farklı kartla aynı olduğu için ben değiştirebildim rengini.
Bu arada Velit kazandı.
Hayır.
Zaten.
Aynen.
Adam 2 kart kaldı. 2.
Tamam mavi kalsın o zaman, mavi kalsın. Ya mavi. Mavi kalsın. Mavi kalsın diyorum. Kendim değiştirdim.
<laughs> Harbiden.
Abi geri gidiyor.
Aa, canının iki kartı kaldı. Bana oynamayın.
Hadi.
Hayır. Canda var. Cana dikkat et.
Ayıp oluyor, ayıp oluyor, ayıp oluyor.
Aa.
Hadi.
Hayır.
Ve finish.
Aa.
Ya hayır.
Ya ne şansı ya. Şansın şansına bak.
Yendi ya.
Ben aldım.
Şans.
Kayıttayım. Tamam. İkinci tur.
Başladı.
Aa, yendim yine.
Evet.
Ya gene Şadi önümde ya.
Kim bu kadar kart koydu şimdi?
Hadi.
Helal. 8'lik.
Hadi Sadi.
Hayır.
Yes.
Yeşil seçti. Hayır.
Oğlum sıra kimde ya? Canlı Ali.
Artı 6 artı 6.
Allah belanı.
Aa, Sadiye girdi.
Aa, Sadiye kilitlendi.
Benim her attığım kart Sadiye gidiyor neyse.
<laughs> O dönüş şeyi var ya.
Ya Allah'ım ya.
Sadiye'yi hiç oynatmadın sen.
Aa ya. Lan bir oğlum.
Bu arada niye kartlarımız değişti?
Aga yaşadım yaşadım. Helal Sadi.
Ya farklı bir mod seçtim.
0 at. Biri 0 at.
Benim kartların güzelmiş ya. Yeşil yeşil sarı. Ah.
Güm hadi
Hayır.
Ya abi ya.
bakayım.
Abi bu nedir ya? İstediğin zaman mı yapabiliyorum onu?
Evet.
Hayır ben yaptım bu sefer.
Biri 0 attığında.
Biri sıfır atsın.
Hayır.
Aga bana kim kilitledi onu?
Ben.
Hayır.
Can'da 3 tane var.
Ne üç mü? Ay biri de kilitlendi.
Can yine kazanacak abi ya.
Aga 7 var mı diye bakıyorum da 7 yok.
Hayır. Can kazanacak.
Ha, 7 var.
Hayır. Hadi.
Daha da şimdi sırası değilmiş be.
Şu an Can sende kart yok.
Var lan. Kart var.
Yok.
Oğlum hepiniz bana oynuyorsunuz.
Harbiden sadece
Hepiniz bana oynuyorsunuz oğlum ya.
Can'da kart yok bu arada.
Bak hepiniz de ikilik veya dörtlük vermiyorlarsa hepiniz basıyorsunuz 12 tane bana geliyor.
İki tane gösteriyor.
Harbiden niye sana gidiyor hepsi ya?
Hadi hadi.
Bilmiyorum.
Bana oynuyorsunuz oğlum.
Hayır.
Hayır.
Aa, denge buldular. Can'da bir kart kaldı.
Yap. Hadi.
Hayır.
Ya bana niye getiriyorsun?
Ya. Hadi. Hadi.
Hayır.
Ya aga.
Ah o be. Aa çıktı.
Ah be.
Yine bir kart.
Hadi.
Yeşili değiştirmeyin, yeşili değiştirmeyin.
Hadi.
Mavi yapın. Mavi mavi, onda mavi yok.
Hadi hadi hadi.
Hayır ne olur mavi yapmayın.
Hayır kazanamazsın.
Mavi yok oğlum, mavi yapın.
Daha yeni mavi geldi.
Hayır.
Ve finish.
Abi yeter ama.
Kazandı ya. İki tur kazandı.
Ya oğlum ben bak maç kazanamıyor kendini ilk girerek oynuyor.
Hayır.
Abi iki tane aynı
Aga 4 kart ne alaka?
Aa sıra Şadi'de.
kart geldi. Hayır.
Hadi. Oo, Arkana artı 4.
Hadi bakayım.
Abi. Oha yani.
Vah. Hayır. İkisinde de iki tane kaldı.
Hadi hadi.
Hadi.
Oğlum maç.
Değiştirelim.
Aa Velit'le Sadiye bak.
2, 4, 6 var bende ya. Hayır.
Ya Velit ya, Allah belanı.
Ya o kart şey geldi.
<laughs>
Saklayacaksın oğlum kartı. <laughs> Saklayacaksın.
Hadi.
<laughs>
Ya kaçacağım.
Hayır, uno.
Velit'te 8 wins var ha bu arada.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Kimsede bir işin yok oğlum.
Ya abi.
Kimsede bir işin yok. Allah.
Hadi.
Abi hiç kartım yok bende ya.
Hadi. Hadi.
Hayır. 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 No no.
Canı at canı.
Eyvallah.
Hayır. Ben canı kazandırdım sana.
Hayır.
Ay eyvallah.
Sadi kazanmış olabilir. Sadi'ye biraz avantaj verelim. Sadi bende iki tane kırmızı vardı. Helal. Helal.
Hayır.
Ya Ferit yapacağın ki.
Ya abi.
Neler oluyor bu hayatta?
Ya oğlum. Ben bu Ferit'i seviyorum ya. Harika.
Hayır.
Harika. Hop hop koydum.
<laughs>
Hadi.
Herkes sana uyudu. Size bir şey diyeyim mi?
Hadi.
Hayır, saati kazanacak.
Şu an ben elimde mavi 8 var.
Velit'in kartlarını görenler var mı?
Benim elimde mavi 8'im var.
Hayır.
Velit'in
Evet.
Aga ya.
hayır.
Ya aga be.
Oturun lan.
Velit ben sana kart.
<laughs>
Biz oynarken eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
You could try to play, but you're never gonna beat me.